Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelden bahsedeceğim size. Şu şekilde kabartmalı çok güzel bir model. Arkası ise bu şekilde. Battaniyelerde, berelerde, her türlü örgülerinizde, özellikle e, bebek ve anne modellerinde, erkek çocukların e, örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz şahane güzel bir model. Evet, hemen anlatmak istiyorum inşallah. on sekiz tane ilmek attım. bir iki üç tane model göstereceğim size. Ee, ve arkadan bir sıra düz olarak örüyorum. Bu şekilde düz olarak öreceğim. Tekrar ön yüzdeyim. Bir tane kenar ilmeği örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum ve bir ikinci ilmeği atlayıp tam orta kısımdan bir tane ilmek çıkartıyorum ve uzunca çekiyorum. Diğer iki ilmeği bir iki düz olarak ördüm. İki tane ilmeği düz olarak ördüm. İki tane ilme daha düz örüyorum. Toplamda iki dört tane düzüm oldu. Bir tane ters örüyorum. Ters ördüm. Bir iki ilmeği atlıyorum. Ortasından yine aynı şekilde bir ilmek çıkartıyorum ve iki tane ilmeği iki üç dört dört tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir iki ilmeği atlayıp ortasından çekerek bir ilmek çıkartıyorum. bir iki üç dört dört tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ve arka sırada ise Kenar ilmeğimi ördüm. Önde düz ördüğümü arkada ters ördüğümü arkada düz öreceğim ve ipimi öne alıyorum. Burada şu bakın belli oluyor. İp çıkarttığım iki tane ilmeği atlıyorum. Bu alttan öne, önüme alıyorum ipimi. Öne almayın. Bakın ben bile şaşırdım. Öne almayın. Arkadan olacak. Ee, arkadan şişimle giriyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek ördüm. Önde düz örmüştüm, arkada ters örüyorum. O çıkarttığım ilmeği boş olarak alıyorum. Tekrar bir tane düz ilmek örüyorum. İpimi öne alıyorum. Ee, şişimle arkadan girerek şu ilmek çıkarttığım yerden şişimle girip bir tane ilmek çıkartıp çekiyorum. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer ilmeği boş olarak alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar ipimi öne alıp arkadan şişle girip şişim girdiğim yeri görüyorsunuz. Bu ip ilmek çıkarttığım yerden bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Ve dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. O diğer ilmeği boş olarak alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örüyorum. Burada boş olarak aldığım o ilmeğiyle düz ilmeği ikisini bir edip düz olarak örüyorum. Ortada iki tane ilmeği düz örüyorum. Yine aynı şekilde sol taraftaki boş olarak almış olduğum ilmeği ikisini bir edip düz olarak örüyorum. Bakın modelimiz oluştu. Ve tekrar arkadan e, ters olarak örüyorum. Bu iki ilmeği bir edip düz olarak örüyorum. Ortadaki iki ilmeği düz örüyorum.
İki ilmeği bir edip düz ördüm. dört tane düzüm oldu. iki dört tane. Bir tane ters örüyorum. Ee, bu iki ilme zaten e, birbirine birlikte öreceğimiz şekilde belli. Tekrar ortada iki tane düz, iki ilmeği bir ediyorum. Tersimi örüyorum ve ilk modelimi tamamlamış oldum. Şu şekilde tekrar arka yüzdeyim ve arka yüzde ise tekrar ön yüzdeyim, arka yüzdeyim pardon. Ve arka yüzde ilmelerin tamamını düz olarak örüyorum. Bu şekilde ilmelerimi hep düze çeviriyorum. dört artı bir beş tane ilmeden oluşuyor modelimiz. dört tane ana model, bir de ortada tersimiz var. beş tane ilmeden oluşuyor. Tekrar ön yüzdeyim. Modelimizin ismini bilmiyorum arkadaşlar ama çok güzel, cici bir model. Evet, bir ters ördüm kenar ilmeğimden sonra bir iki atlıyorum. İkinin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi tutuyorum ki kaymasın diye ve dört tane düz öreceğim. iki üç dört. Bir tane ters örüyorum. Bir ikincinin arasından bakın sürekli buradan bir tane ilmek çıkartıp çekiyorum. Tutuyorum. bir iki üç dört. dört tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. Bir iki tane bırakıp bu üç, iki ile üçün arasından bir ilmek çıkartıp çekiyorum. Ve dört tane düz örüyorum. bir iki üç dört. Bir ters kenar ilmeğim.
Ön sırada sağ kanadını çekiyoruz bu ilmenin. Şu şekilde uzattığımız ilmenin. İkinci sırada ise arkadan sol kanadını çıkartıyoruz. Şimdi tekrar arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğim, bir tane düz ilmeğim var ve aynı şekilde bir iki ilmeği bırakıp bak bunun yanından hemen bir ilme daha çıkartıyoruz. Hep unutuyorum. İpimi arkada, şişim önde, e, şiş arkada, ipim önde olması lazım. Bu şekilde çıkartacağız. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve bir önceki sıra çıkartmış olduğum ilmeği boş olarak alıyorum. Bir tane düz, yine aynı şekilde ipim önde, şişim arkadan girerek bir tane ilmeği çıkartıyorum. Tutuyorum ilmeği. bir, iki, üç, dört. Boş alıyorum. Bir düz örüyorum ve ipim önde, arkadan girerek bir tane ilme çıkartıp çekiyorum. Uzunca yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. Bir tane boş aldım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğim ve tekrar ön yüzdeyim. Bir tane ters örüyorum. Bu iki ilmeği çıkartmış olduğum ilme ile diğer ilmeği ikisini bir örüyorum. Ortadan iki tane düz ilmeği örüyorum. Sol taraftaki ilmeği de aynı şekilde ikisini birlikte örüyorum. Ortadaki ilmemiz, ters ilmemiz, ikisini bir edip düz olarak örüyorum. bir, iki, iki tane düzümüz. Tekrar aynı şekilde bir tane ikisini bir edip ördüm. Tekrar ikisini bir örüyorum. İki düz, kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Evet. Bir modelimiz daha tamamladık arkadaşlar. Şu şekilde. İnşallah anlaşılmıştır. Videom çok uzasın istemiyorum. Evet. Ee, arkada ise bu son sıra ilmelerimizi tamamen düze çevireceğiz.
Evet, inşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Zil butonuna basarak bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler diliyorum.